Of, uçacağız.
Arkadaşlar rüzgarlı bir körfez gününden herkese merhaba. Sonunda kanalımıza Citroen Saxo VTS geldi. 106 GTI eksiğimiz kaldı Berkay.
Aynen öyle.
İnşallah onu da çekeceğiz. Berkay'la da bir 2-3 haftadır konuşuyorduk. Sağ olsun bize Saxo'yu getirdi. <laughs> Ya ismi arabanın sıkıntı yani Türkiye.
<laughs> Öyle abi öyle.
Global olarak sıkıntı yani.
Evet, genel olarak bütün ülkelerde sık.
<laughs> Söyleyemiyoruz. <laughs> Alo Batuhan, biz bugün Citroen çekeceğiz.
<laughs>
Hani ne çekeceğiz abi? Ya boş ver Batuhan.
Şey çok <laughs> çekicide falan çok komik oluyor.
Aynen, aynen öyle. Kaç modeldi?
2001 MK2 olarak geçiyor.
2000 son kasa bu değil mi?
Aynen, ben bundan sonra Saxo olmadı aynen.
Bundan sonra yok. Şimdi bugün S500 de çektik. Panamera'da çektik. İşte başka arabalarla da turladım. Ya bunun keyfi, bunun o hissiyatı bambaşka. Mekanik araba hafif, 935 kilo, 118 beygir, 106 120 galiba 106.
Yok, aynı abi, birebir aynılar.
O da mı 118?
Ha, aynı evet. Aslında 120 olarak biliniyor ama 118 ikisi de.
Yani aslında güç de hani günümüze baktın mı ulan 118 beygir ne yani 145 tork.
Yok. Aynen. Kimse <laughs> kimse yok. Aynen.
Yani kimse sallamaz ama yani araba hafif, ağırlık dağılımı güzel, yürüyor yani.
Çok çok kötü değerler. Aynen.
Sıfır motor kaybı az.
Motorda kaybı çok az.
Her şey hafiflik abi. Her şey hafiflik.
Bayağı da dik kalkıyor.
Bayağı da Mercedesler gibi kalkıyor.
Aynen.
Kaputu tutalım da uçmasın. <laughs> Colin Chapman diyordum. O diyor ya işte arabaya güç kazandırmak istiyorsan ağırlık düşür.
Aynen öyle.
Ya tam böyle değildi, salladım şimdi de yazısını yazarız.
<laughs> Bu araba onun...
If you add power, add lightness gibi bir şey.
Aynen öyle abi.
Burada meşhur neydi kodu?
25 J4.
25J4. Zamanında daha turbolar murbolar yok. Bunlara egzantrik egzoz filtre yapıyorsun.
Piston.
150 beygirler oluyor.
Aynen.
Uzay gidiyor.
Uçup kaçıyor.
Böyle üf kanka M3'e sapladı işte M3'e 3 boy attı.
Aynen. Aynen. <laughs> Hala aynı, hala aynı.
Hala aynı. O zaman Paşaoğlu'nu o zamanlardan duyuyorduk.
Hala aynı. Aynen öyle.
Şimdi tabii turbolar, projeler, arabalar dehşet güçlendi.
Tabii. Ya turbo geldi, mertlik bozuldu abi.
Ama şu makina filtre at 10 beygir.
Aynen.
Yani dua et 10 beygir. Böyle şey ne yapsan yarıyor makineye.
<laughs> Yarıyor.
25J4.
J4 aynen, ama bende işte 25 JP4'ün yani 307'nin piston ve kapağı var. Daha güncel aynen.
Piston kapak var. Sıkıştırman daha yüksek.
Sıkıştırması daha yüksek evet. İnce conta var.
İnce conta var.
Hafif olan var.
Hafif olan.
Filtre var, egzoz var. Bir de şanzımanım var. Şanzımanı 1361. En kısası, en kısası.
Kısa. Ha, bayağı iyi, güzel yürüyor.
En kısası.
Bu arabanın seceresi, bu araba meşhur bir araba bu.
Aynen.
Sen anlat abi arabayı.
Yani arabanın zaten bütün kullanım kitapçıkları, alım satım faturası vesaire her şey duruyor. Antalya'da ilk sahibi bayan alıyor 2001'de. Yani yanlış hatırlamıyorsam 2004'e 2005'e kadar kullanılıyor Antalya'da.
Vay be.
Sonra Amasya'ya geliyor. Zaten plaka hala aynı.
05.
Aynen 05 EZ olarak hani herkes, evet genel olarak herkes bilir.
Tek Turkey'den biliyorlar arabayı zaten.
Hayatının birçok kısmını Amasya'da geçiriyor. Amasya'da işte iki arkadaş arasında sürekli alınıp satılıyor. Aynen.
Gazlana gazlana.
İşte sürekli diyor ki biri ya ben tamam sana vereyim artık sen bin.
En son sen kırdın, sen al falan.
<laughs> Evet tam olarak öyle abi aslında. En son Mustafa abimiz sağ olsun, buradan da ona selam olsun. Arabayı da yapan da o motorunu. O çok iyi süreler alıyor, 7 saniye gibi arabayla.
100-200.
70-170. Bunda 100-200 ölçmek şanzımandan dolayı çok zor <laughs> zor oluyor.
70-170. 100-200 biraz. <laughs> Aynen.
İşte 4'ün sonuna kadar canlı. Mustafa abi yapıyor arabayı. Ondan sonra da zaten çok yakın bir arkadaşımı alıyoruz. Yakın arkadaşımdan da ben aldım. Hani hep böyle bir araba arkadaş çevresinde dönen.
Çok iyi. Şey yani hani düzgün ellerde gidip gelmiş anladığım kadarıyla.
Evet aynen öyle. Evet.
Bir kule gergisi at ya makineye.
Evet lazım lazım. Kule gergisiyle evet kesinlikle şart abi.
Yani kule gergisi yakışır yani buna.
Aynen öyle, haklısın.
Lazım. Bırakıyorum.
Sert kapat abi. Daha sert.
Sen kapa. <laughs> Tabi burada Moretto mu bunlar?
Morette abi yani arabayı almamdaki tek sebep.
Bu meşhur. Hadi ya.
Başka hiçbir şey arabayı almama sebep olmazdı.
Foku Escort Cosworth'lerde de vardır bu.
Aynen kesinlikle evet.
Kızgın duruyor, güzel duruyor.
Aynen. Ya bunun orijinali kötü duruyor. Ben beğenmiyorum yani hani 106 falan orijinalde bundan daha güzel duruyor ama Morette'ler harbiden yani nokta atışı oluyor bunda.
Aha. Güzel duruyor. Ne var başka? Jantın var.
Jantım var Momo Course.
Orijinal mi jantın?
Orijinal.
Ne ebatın? 195 45 15.
195 45 15 aynen. İşte Brembo disklerim var.
Güzel.
Aynen hı.
Brembo Max'lar var değil mi?
Evet Brembo Max'larım var.
Balata ne kullanıyorsun?
Balata da Brembo olması lazım yanlış hatırlamıyorsam.
İyi.
Hani çünkü fren modifikasyonu ben yapmadım.
Evet. Spacer var arkada.
Aynen spacer'larım var.
Bayağı 30 milim falan ha o.
Evet çünkü jantların ET'si evet yetmiyor.
Ha yetmedi, kurtarmadı, tamam.
Çok içeride kalıyor.
Çünkü bayağı bir spacer o.
Evet çok ya, 36 milim yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Bak nasıl hemen baktım mı 30 milim yazarım şeyini.
<laughs> Aynen aynen.
Burada bir direksiyonumuz var.
<laughs> O söktak.
Jeton mu atıyoruz abi buna çalışması için?
<laughs> Evet aynen oyuncak abi. Söktak abi işte o.
<laughs> Çok iyi ya yani.
Ya onu mecburiyetten taktım.
Go-kart gibi ama.
Evet öyle.
Yani bayağı güzel hissiyat.
Evet aynen öyle.
Bir de beklediğimden hafif. Ben dedim bu kadar küçük direksiyona dönmez bu, dönüyor.
Bende Clio'nun direksiyon pompası var.
Aha.
O yüzden sanırım basıncı daha yüksek abi. O yani 106'da kullanmıştım, 28 santim dönmüyordu şehir içinde.
Anladım.
Ama hani ben bunda büyük bir problem yaşamıyorum. Ya rahat, orijinal direksiyonu çok büyük.
Rahat.
Direksiyon ayarım yok. Oturuş pozisyonum böyle, ben çok böyle yayıla yayıla kullanmam arabayı. Hep böyle sıkı kullanırım, dik kullanırım.
Aha, dik.
İner binerken direksiyon kilitliyordu.
Başka egzozumuz var.
Egzoz var. Egzoz yine Mustafa abinin Bulgaristan var.
Varex. Orijinal Varex mi?
Orijinal değil ama Bulgaristan'da yapılmış bir egzoz.
Zaten ses var ya.
Evet.
Evet yani hani inanılmaz bir cırtlaklık yok. Hani bir tık böyle K20'ye selam veriyor gibi.
Ucundan.
Evet aynen.
<laughs> Tam şimdi K20 demesek de.
Yok yok değil tabii ki de. Yani hacim farkı var da.
Oo, arkada basımız da var.
Aynen.
Tesisat da var makinede.
<laughs> Evet. Arabada en önem verdiğim şey ses sistemidir.
Ya tam bir gencin isteyeceği her şey var bu arabada.
<laughs> Aynen öyle abi. İşte hani stoplarımız var yine Look It.
Ha, stoplar çok güzel. Güzel.
Yine bulunmayan parçalar.
Böyle füme, smoky çok iyi.
Ya bunların kırmızı beyazları da var ama bunları hani Saxo'ya kırmızı beyaz takınca çok 106'ya benziyor arkadan. Ben o yüzden hani <laughs> aynen bakım oraya gidiyor.
Marsilya'ya mı götürüyorsun arabayı? Taksi sürücüsüyle beraber.
<laughs> Aynen.
Valla bir gazlayalım Berkay ya.
Vallahi olur abi. Yani sen nasıl kullanacaksın çok merak ediyorum.
Makine çok zevkli. Yani şöyle Körfez pisti tam bunun ayarı. Tam. Bir de benim Poyrazköy yolu da tam bunun. Yani bu araba rol arabası değil.
Evet aynen Poyrazköy. Evet değil değil.
1.6.
Kesinlikle değil.
Şimdi yapıyorlar. Bir tane o var ya beyaz.
Wolf.
Wolf mu?
Wolf'tur. Hakan abinin MK1 106.
Bir beyaz var. Bayağı çeviriyor. 9-10 bin çeviriyor.
106 106 mı?
Evet.
Wolf'tur. Aynen.
Wolf olabilir. Bilmiyorum.
Çok iyi süresi var. 7 saniye 7 saniyenin altında 100-200 aldılar.
Bayağı yürüyor. Tabii.
Çok çok başarılı.
Ya bayağı yürüyor. Ama bu araba çok dengelidir.
Evet.
Kullanmasını da bilirsen dengelidir.
Evet aynen öyle.
Böyle ıslakta gazdan çek.
Yok yok. Gelir arkası.
Aa, bu araba tutmuyor, patladık.
Gelir arkası.
Çok patlayan oldu. Sahil yolunda o milletin gazladığı zamanlarda.
Aynen. Arabaların birçoğu o yüzden kazalı zaten.
Yani lift off'a çok iyi gelir. Gazı çekersin bir oturursun.
Evet. Gelir.
Tecrübe yoksa direktesin abi.
<laughs> Gitti. <laughs> Aynen öyle abi.
Rallilerde çok koştu.
Tabii.
Hala koşuyor.
Ya hani şöyle bir efsane var. Bilmiyorum ne kadar doğru ama hani bir tekerleğini söktüğünde bile yürüyor ağırlık dengesinden dolayı.
Yürüyebilir. Tripoda gelir yani viraja girdiğinde.
Evet hani bilmiyorum ne kadar doğru.
Biz işte pandemi olmasaydı Muratcan'a da buradan selam olsun. Rally Abroad projesi vardı. Çok güzel 5-6 tane 106 GTI falan hazırladı.
Hı hı.
Onları kiralayacaktı ama pandemi her şeyi mahvetti tabii.
Aynen pandemi.
Buradan da selam olsun. Hala koşturuyor yani rallilerde.
Kesinlikle.
Biraz da biz pistte koşturalım.
Aynen.
Pistte görüşürüz. Evet Berkay. Hazır mıyız pist turuna?
Vallahi hazırım ve çok çocuk gibi heyecanlıyım abi.
Ben de hazırım. Vallahi kalkayım mı? Normal.
Kalk kalk tabii canım.
Ne debriyaj var?
Standart her şey oyam.
A, OEM.
Oyam oyam. Yumuşaktır zaten.
Şahin'den yumuşak.
<laughs> 7200 dönüyoruz abi.
Çok iyi ya. Sanki körvün üstünde gibi araba.
<laughs> Değil mi? Aynen öyle. Arabamın neler yapabildiğini bana gösterdiğin için teşekkür ederim abi.
Atmosferik candır can.
Aynen öyle.
DSG misin peki?
<laughs>
<laughs>
Lastikler de iyi tutuyor valla.
Yani parasına göre galiba abi alabileceğim en iyi lastiği aldım ya.
Marka falan da değil.
Yok yok değil, kesinlikle değil. Yani amortisörler orijinal. Koni falan yok arabada.
Bak arka nasıl takip ediyor.
Aynen. Çok.
Direksiyon çok iyi ya.
Yani pistte bilmiyorum nasıl ama
Dörde atmayayım dedim.
arka zaten diyor ben buradayım diyor yani.
Dörde atmayayım dedim.
Yok abi çok kısa şanzımanım. 13.61 var. İnanılmaz kısa.
Belli kısa oldu. 3 bitti.
Aynen aynen bitiyor.
<laughs> Çok iyi ya. Cayır cayır. Bak arka gelecek. Gördün mü? Ya istediğini yaptırabiliyorsun.
Aynen öyle.
Arka gelsin mi istiyorsun? Getir.
Ama sen kullanıyorsun abi. Yani
Abi süper ya.
inanılmaz mutluyum şu an.
Seke seke baksana.
Yani orijinal amortisörler beni çok şaşırttı.
Çok iyi ya. Süper ya.
Vallahi kesinlikle öyle abi.
<laughs> Yani atmosferik candır ya.
Yani arabamın bunları yapabileceğini tahmin etmezdim bile.
<laughs> Ya bir de bak. Bunu pist odaklı yap.
Evet şu an tam olarak ben günlük, evet aynen öyle.
Frenleri güçlendir. Coilover falan tak.
Evet evet evet.
Rally spec bir şey.
Aynen öyle.
O zaman gör. O zaman zımba gibi.
Şu an, aynen. Şu an ben hani birebir günlük hazırladığım için arabayı. Hani şu an amortisörlerim orijinal, lastiklerim çok saçma.
Bak şimdi mesela. Ya istediğini yaptırıyorsun arabaya.
<laughs> Aynen öyle.
Ya muhteşem ya, muhteşem.
Yani 4-3 gibi, 5 de 4 gibi zaten şanzımandan dolayı.
Ya evet. Teker kalkıyor ha, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Kesinlikle kalkıyordur. Aynen öyle. Ya bu hani tekerleği sök ve git efsanesi doğru olabilir ya.
Ya olabilir, bir de şöyle, bu araba gerçekten yol tutuşu çok iyi.
Evet.
Böyle 3 teker dönersin yani keskin ya.
Evet evet, döner döner.
Belki o Pirelli'de kalkıyordur bir taraf.
Evet, kalkıyor olabilir.
Kaç yıllık araba, 2001 model araba, 20 yaşında ve böylesin, böylesin yani.
Yani 20 yaşında abi. Hala yüzünü, evet, aynen aynen aynen. Yani kameraya da yansıyordur zaten.
Ha bir şu direksiyon çok ufak geldi.
Evet.
Yani araba kayarsa toparlamak biraz zor olur.
Aynen, biraz zor olur.
Direksiyonu sevmedim ama oranlar falan tam körfez için yapılmış.
Evet. Evet evet, aynen, şu an tam olarak bu pist için. İstanbul Park'a mesela bir tık az kalıyor.
Evet. Yani çok tatlı ya, çok tatlı ve yani tarif belli abi.
Ama burada çok tatlı. Evet.
Hafiflik, güzel güç, cayır cayır gidiyor, doğru güç.
Aynen. Kesinlikle. Doğru güç. Doğru güç.
Cayır cayır gidiyor yani ve doğru mu hız göstergen?
Doğru.
Yani 170'leri falan görüyorsun.
Aynen. Tabii tabii, doğru. Yani hani belki çok az bir
Biz Integra Type R'la da 160, 170'lere, 180'e bir görüyor gibi oluyordu.
ama işte hani onun tutunma problemi falan biraz hani onunla çok böyle hani bununla basabildiğin gibi gaza basamıyorsundur büyük ihtimalle.
Evet, evet. Ya muhteşem ya.
İşte doğru güç dedim ya ben hani.
Çok doğru güç. Yani tepe atmosferin busunu seviyoruz zaten.
Evet, tepesine binebiliyorsun.
Tepesine binebiliyorsun arabanın.
Aynen.
Bu zevkli.
Yani yoksa ben de bunu turbo yapmayı çok isterdim ama
Kesinlikle yapma. Bu araba turbo yaparsan şu kullanılabilirliği gider.
evet. Evet, aynen öyle. Sadece
Turbo 106 getir. Yani tabii düzde açacak ama eğer iyi şoförlüğü yoksa geçersin.
tabii düzde açar ama aynen geçersin. Aynen öyle.
Öyle söyleyeyim.
Haklısın abi. Yani seni buradan izlemesi bile çok keyifli abi. Herkesin bu duyguyu tatması gerekiyor. Kesinlikle herkesin senin koltuğunu, senin yan koltuğuna binmesi gerekiyor yani.
Harika ya. Harika yani. Bak ne hararet, ne bir rölantide bir şey.
Tabii. Aynen öyle. Ya abi çünkü stok neredeyse.
Tık.
Yazılım dahi yok yani.
Porsche'ye de demin turladık. Yani o da bir hayvan. O da 1.8 ton, bu 900 kilo.
O da dönüyor. Aynen. Evet.
İki katı. Ama bu daha iyi dönüyor. <laughs>
<laughs> Keyif bambaşka bir şey abi.
Yani ya tabii o hani sonuçta bambaşka bir dünya ama süperdi ya.
Tabii ki de aynen öyle. Keyif abi vallahi bu fırsatı bana verdiğin için teşekkür ederim.
Arkadaşlar teşekkür ederiz arabanı bizle paylaştığın için.
Ne demek abi? Asıl ben, hani arabamın limitlerini bana gösterdiğin için ben teşekkür ederim.
Daha çok limit var. Daha var, ben sana söyleyeyim.
Var, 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 var. Var.
Yani arabanın ben götü kalkık diye çok oynar diyordum.
Evet, evet. Evet.
Yok.
Oyna, evet, evet.
Buna iyi bir setup, iyi bir fren.
Bana da şaşırttı. Aynen.
Sen o zaman gör. Şuraya bam güm falan.
Aynen öyle.
Çok iyiydi.
Abi teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İzleyen herkese teşekkür ederim.
Aynen, bu videodan böyleydi. Lütfen abone olmayı, paylaşmayı unutmayalım.
Aynen öyle.
Diğer videolarımızda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bay bay.